Herkese merhabalar, ben Batuhan. Bugün yeni bir FIFA videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. FIFA'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacağız? Yine her zaman gibi maçımızı yapacağız. Yine semi pro e, zorluğunda yapacağız. Başka ne diyeyim, o kadar. Bu arada oy çokluğuyla şey kazandı. Hmm. Adını unutuyorum yani. Spikerlik yapmam kazandı. Hemen onu da geçelim. Bunu geçelim. Geç. Geçsene ya. Heh. Evet, maçımıza başlıyoruz. Watch Dogs çekmeyi düşünüyorum. Ee, yan görevlerden en yan görevlerin en sevdiğim bölümlerini sizlerle paylaşacağım.
Piqué starts with Javier Mascherano as the centre-backs. Xavi starts. They've got to be careful with referees penalised that one.
Hakem faulü verdiği. Sarı kart.
Referees don't like showing an early yellow card.
Maçın üçüncü dakikasında Gonzalo Higuain
Referee.
Challenges are going in. He might find himself checking before a red card might ensue.
sarı kartını görüyor. Pique içeri doğru. İçeri doğru. Pique. Ya, ya Pique ya. Pique. Pique kaptırdığı topu geri aldı. Oyunu dağıtıyor Barcelona takımı.
Neymar.
Barcelona güzel ara pas. Barcelona. Bar Messi gidiyor. Messi düşündü. Messi.
Towards Xavi. And the goalkeeper deal with the header.
Kaleci Rafael.
Yeah, that was uh, as easy as you like for him.
Şeyi kapatmadık mı ya? Settings. Bunlar git. Çok güzel kaptı. David Alba. Alba. Alba'nın arabası. Iniesta. Iniesta girdi. Iniesta. Iniesta. Ah be. Geçmiyor Xavi'ye. Napoli atağa kalkışıyor. on altıncı dakikaya girmek üzereyiz. Taç. Barcelona kullanacak taç atışını. Pedro. Pedro.
Allah. Gidiyor. Paslar. Güzel ara paslar. Güzel geçerse. Allah. Çok güzel. Çok güzel çekti. Geçti. Ve hoca penaltı penaltı. Şu an günlerden cuma. Ne oldu? Ayın yirmi ikisi. Sabah sekiz. Saat şu an saat sekiz. Sabah çekiyorum. Akşam yayınlayabilirim. Üf ya var ya, şimdi başlayacağım topunuza da futbolunuza da FIFA'nıza da ya. Öyle ya. Bir şey yapacaksınız, yap, onu da yapamıyoruz. Geç geç. Allah bela. Lan direkt o kadar kale var, gidiyorsun direğe giriyorsun. Barcelona taraftarı hüzünlü şu an. Üzüntülü anlar yaşıyor. Napoli yine atağa kalkıştı. Hakem faulünü veriyor. Sarı kart. Sergio Ramos sarı kart görüyor. Hoy. Bu arada P T Silent Hill ve, e, G T A beş videoları gelmeye devam edecek. Siz bu videoyu ilk izlerken büyük ihtimal G T A beş gelmiştir. G T A beş gelmiş olabilir veya olmayabilir, bilmiyorum. Çektim G T A beşi. Şu an yükleniyor. Bak ya. Yok bir şey. Çabuk çık. Çık lan. Bak ya adamı.
Hakem ilk yarıyı bitiriyor. kırk beşinci dakika. bir sıfır Napoli birinci yarıyı sonlandırıyor. Napoli'de oyuncu değişikliği var. Oyuncu değişikliği var. Barcelona'nın hızlı ataklar yapması lazım. Maçı kazanması için. Barcelona yine bir Barcelona ata. Barcelona yine bir Barcelona. Barcelona. Barcelona gidiyor. Xavi. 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 Ah Xavi ah. Bakıyor. Boş mu? Değil. Çekecek mi? Geçti. Messi içeride. Messi ara pas geçmiyor. Allah Allah ya. Hadi Messi. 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 Ah ya. Lan ne direkt ya. Barcelona oyuncuları adeta direkleri dövüyor. İki tane topu direkten döndü. İkisi de mükemmel vuruşlardı. Yine olmuyor, yine olmuyor. Barcelona temposu düştü Barcelona takımının. Messi, Messi, Messi. Touch. Touch'ı Barcelona takımı kullanacak. altmış yedinci dakikaya giriyoruz. Var ya, yemin ediyorum ha. Çok güzel pas. Geç geç. Ya uf. Arkadaşlar gerçekten Sempro'da oynamak kolay değil. Sempro'nun bir üstü profesyonel biliyorsunuzdur ki.
Ne oldu? Ne oldu ya? Hakem... Evet, şu şut direkten dönmeseydi güzel olurdu. Napoli kullanıyor. Napoli pas verdi. Mükemmel ara paslar. Napoli içeri kullanacak. Uzaklaştırıyor Neymar. Iniesta topu uzaklaştırmaya çalışıyor. İsabetsiz bir şut geliyor Napoli'den. Pique. Vasquez. Neymar. Iniesta. Mükemmel geçiyor. Messi. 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 Çalejon. Çalejon topu kaptırır mı? Çalejon. Alba önünü kesiyor. Geçiyor. Ve top yine Barcelona'da. Mükemmel bir pas. Ceza sahası içinde. Geç lan, nereye atıyorsun ya? Hamsik. Çalejon. Neymar topu kaptı. Vasquez. Xavi. Xavi mükemmel bir pas. Messi. Messi gidiyor. Messi. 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 Ah Messi. Ah. doksan artı dörtte. Ah. Sergio kırmızı kartla oyundan çıkıyor. Biliyorsunuz sarı kart görmüştü. Bir daha sarı kart gördü. doksan artı dörtte Barcelona iyice üzüntülü dakikalar yaşıyor. Tempo düştü. doksan artı dört. Hakem, gözler hakemle, hakem maçı bitirecek mi? Ve hakem maçı bitiriyor. Napoli bir, Barcelona sıfır. İyi oynadık. Elimizden geleni yaptık. Napoli şansa şansa bir gol attı. Olsun. İnşallah bir dahaki bölümde. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.